Korkma ben buradayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden herkese selam olsun. Gel bir Tosun bir oturma oğlum bir videomuzu yapalım. Ondan sonra otur. Evet arkadaşlar bugün yine Sarıyer'de Volkan abimiz e, ziyarete geldi. Sebebi ziyareti hayırlı bir iş. <laughs> Öyle mi abi?
Evet. Damadı bulduk.
Evet.
Damat videolardan daha beter. Yani aşık oldum şu anda ona. Gerçekten.
Arkadaşlar eee Hadise miydi abi ismi?
Adı Hadise.
Hadise kızı dişimizin e, 19 aylık kızanı başladı.
19 aylık.
Ondan sonra bugün eee, bir Tosun'la bir tanıştıralım dedik Hadise'yi. Şu anda kızanın bir iki gün oldu başlayalı.
Ya bir tur atalım görsünler.
Tabii müsaade etmiyor. O yüzden şu an biraz havlaması var. Eee, gerginliği o yüzden. Yüksek köpek abi.
Evet yok şey güzel.
Ee, yüksek salı falan da çok güzel.
Ben de ben anlamıyorum işte bir sevdaya tutuldum.
Şimdi
Sonradan da işte güzel besledik. Allah'ın izniyle.
Yok çok güzel. Ben takipteyim abi seni.
Bozo, Bozo kardeşimiz, Murat kardeşimizi takip ediyoruz. Yediklerinin aynısını yapıyoruz. Güzel, temiz. Her şeyi çok güzel. Adamcı biraz. <laughs>
Adamcı ya orada bana bir şey yaptı.
çok seviyor beni.
Kaçmasam.
Sevdası bana ağlıyordu vallahi. Kameradan bakıyorum.
Sana çok bağlı abi.
Kameradan bakıyorum, seyrediyorum. Evet, kamerada koydum onu. Ağlıyor. Hanım da Ay, tabii.
Odasına, şeyine, kafesine kamera koydun öyle mi abi?
Mecbur çünkü onsuz yapamıyorum ya. Şimdi gene gideceğim Bodrum'a. Gene yapamayacağım onsuz ama ağlıyor.
Evet. Arkadaşlar, eee, Volkan abi gerçekten eee, bir evlat gibi seviyor. Çok güzel bakıyor. Eee, aynı şekilde Hadise de ona çok bağlı. <clears throat> Kafesine kamera koymuş. İşten izliyorsun öyle mi abi? Mesela bazen il dışı...
İşten uzun yolda makam şoförlüğü yapıyorum.
Evet.
Mecburen tabii. Şimdi kafam daha rahat.
<laughs>
Hanımı rahatsız etmiyoruz. Çünkü hanım bu sefer diyor of ya senin köpeğine diyor.
Hani sen diyorsun ki kamera olmasa bir videoyu çek de at falan diyorsun o zaman yengeye.
Mecburen. Evet. Evet o inemiyor. Bir de korkuyorum arkası yeri. Şey ama kafesi 10 metre güzel.
Evet abi.
Oradan ses yapıyorum ona. Çok güzel sesleniyorum ona.
Maşallah maşallah.
Her şeyi güzel. Bütün
Yok güzel daha genç köpek abi zaten. Ee, bu daha bir sene sonra bir buçuk sene sonra çok daha oturur. Allah'ın izniyle bundan.
çipi var. Hepsi var yaptırdım.
<clears throat>
Çip önemliymiş.
Şimdi abi zorunluluk geldi. Bu yıl sonuna kadar bütün köpeklere çip taktırılıp e, belediyelere, şeylere, Tarım Bakanlığı'na kaydettiriliyorsun.
Evet. Şeye götürüyoruz.
Avantajları var abi.
Var var. Bir de şey e, abi e,
Değil mi? Köpek kaybolsa orada bulunduğu zaman hemen seni bulurlar yani.
iş adamı pasaportu gibi iki tane şimdi oldu. Komple şey dolu, vize dolu.
Çift, çift pasaportlu vizeli öyle mi abi?
E, Evet, full, full şey.
<laughs>
Bütün ilaçların numaraları yapışık. İnanamazsın.
Maşallah.
Yani o, o konuda da güzel. Yani mesela hiç koku yok.
Yok abi zaten pırıl tüylerinden tüyle
Hiç koku yok. Hiç koku yok. Hiç. Bak ıslandığı halde. Mis gibi.
tüy, tüylerinden zaten belli abi pırıl pırıl parlıyor. Tosun gel bakayım bir.
Yani Tosun'a bir getirelim. Gel Tosun'a gel.
Tosun'la beraber biraz kareye.
Hadisenin bir güzelliğini anlatayım. Mesela yolda köpekler saldırdı mı hiç havlamıyor.
Evet abi.
Ondan sonra beni diyor ki ben onu şimdi sakınıyorum. Belki onları alt eder ama sakınıyorum götüreyim diyorum.
Ya.
O beni itiyor. Arkanı dönme diyor. Bana öğretiyor. Böyle duracakmışım.
He.
Yani beni diyor ki itiyor ön, ön dur diyor. Bana şeyi de öğretiyor. Savunma savunmayı da öğretiyor. Aslanım benim. Aslanım bak ne güzel bak damat o. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Evet.
Kim o kızım? Bana geri yaptırayım mı?
Yok şu an izin vermez abi.
Ee, geri yaptırayım mı kendime?
Şu an o ha?
Kendime geri yaptırayım mı?
Heh.
Hadi kuzuma. Bak <laughs> gördün mü bana da yapıyor.
Şu an e, kanaması devam ediyor ya abi.
Evet.
Kanama bitecek. Kanama bittikten bir iki gün sonra eşleşmeye şey yapar.
İnşallah.
Hazır olur. İlk başta böyle koyu bir kan gelir abi. Zaten rahmi şişmiş.
Ondan sonra pembe.
Ufak ufak kan başlamış böyle.
Evet çok şey. Evet. Çok hafif evet.
Kan koyu akar birkaç gün. Ondan sonra 2-3 günde açık pembe şeklinde olur abi.
Evet.
İyicene beyazlaştığı zaman eşleşmeye hazır. Zaten kuyruğunu bak şu an saklıyor. O hazır olduğu zaman kuyruğunu kaldırıp kenara kıvırır bekler.
Farklı. Normalde kıvır, e, kuyruğu da çok güzel kıvırıyor.
Evet.
Hep öyle. Güzel.
Şimdi o eşleşme şeyi var ya abi psikolojisi var ya şu an onu e, hazır olmadığı için bekliyor.
Şimdi şeyde diye yabancı. Evet. Memeler nasıl? Meme.
Abi onlar şey yapar daha daha genç köpek ya.
Hiç yok ki meme. Bu bir iki aydır.
Eşleştiği anda şey bak şimdi ben de orada Tosun'la başka bir dişimizi eşledik.
Kabardı.
Şurada Asya.
Evet.
Onda da aynı hiç yoktu meme gözükmüyordu. Şimdi inşallah Allah'ın izniyle hamile yani kilo almaya başladı. Memeleri büyümeye başladı, çıkmaya başladı. O o hemen çıkar o abi.
Hiç şey yapmadı bu. Mesela geçen ilk kanamasında bile hiç böyle e, kıvırma yapmıyor. Yani erkek gibi duruyor. Herkes diyor yani hiç böyle kıvırma vurma hareket de yapmıyor.
Heh.
Yani şey kendi.
Ya inşallah şeyini yapmaz. Ee, sen söyle abi.
Atar yani yavrusu.
Yok yok yani güzel bir rahat durur güzel bir şekilde eşleriz yani.
İnşallah.
Bizi yormaz inşallah. Şimdi bana da havlıyor ya.
Ya biz öbür köpeği getirdik izin verdi. Öbür köpek beceremedi.
Ha o zaman ilk denedin duruyordu müsaade ediyordu değil mi?
Tabii tabii o zaten benim kası, şeyde durdular. E, kafeste durdular.
Kafeste.
Şeyin köpeği o işte neydi o ya? Hani boksör var ya <laughs> neydi o?
Kim?
Onların Sivas'ta amcasının şey ha Taha Gül'ün köpeğiymiş o.
Ha, Ta- Talha Akgül. Ha, güreşçi.
Ee, çok aynı bunun gibi o da kaliteli köpek.
Şampiyon.
Ama beceremedi genç köpek de. Yapamadı. O yapamadı.
Abi işte
Dört gün benim köpek aç kaldı resmen.
tecrübeli köpek olması lazım.
Bir de bu çok şey yaptı ona canavarlık yaptı.
Bazıları da mesela şey oluyor. Köpek e, büyük olsa da şey olsa da yani yaşı olgu- olgun olsa da yapamayabiliyor.
Yok yok yapamıyor. Ya bir de yani affedersin ama hep dışarı yaptı. Ben böyle yapıyorum.
Gel buraya.
Anam gitti bizim yavrular diyorum. Hep dışarı yapıyor.
İşte şey olacak.
Şey yapıyor önce çıkıyor ondan sonra iniyor aşağı kendi kendine bir hareket yapıyor.
Anladım. Anladım.
Şey yapıyor ondan sonra salıyor dışarıya.
Tam işte oh evet.
E, yaramıyor. Yapam beceremedi.
O bir kere zaten şey olduğu zaman çıktığı zaman sıkıntı olur.
Sonra anlayan birisi geldi dedi ki ben yaptıracağım dedi. Bunun yanına yaklaşan odada. Dedi ki abi ben böyle bir dişi görmedim dedi. Yani ben bunun yanına o kadar köpeğin yanına gidiyorum. Şey yapamıyorum diyor.
Aferin.
Yani bunu abi sen ol sen olduğun sürece eşleriz hiçbir şekilde yani.
He eşleriz ya.
Yeter ki şey yapsın. Köpeğe müsaade etsin yani. Köpeğe müsaade.
Yok ediyor. Yanında durdu.
Heh.
Hiç sıkıntı yok.
Köpeğe müsaade etsin.
Yani şeyine.
Ondan yana sıkıntı olmaz abi. Eşleriz. Tosun.
Buradan bir de şeye selam söyleyebilir miyim?
Ha bu senin abi kanal neydi? Volkan abi.
Şey olarak geçiyor. Makam 34 Hadise Makam 34 diye geçiyor.
Arkadaşlar YouTube'da e, Volkan abi de e, Makam 34 kanalın ismi.
Evet YouTube'da öyle ufak tefek yapıyoruz yani. Atıyoruz köpeğimizi.
Oradan da takip edip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bayağı çok kişi bakmış öyle bir, bir ama öyle beğeni fazla olmuyor ama olsun.
Abi artar yavaş yavaş zamanla.
Bir de buradan birisine selam söyleyeceğim. O çok önemli.
Buyur.
Bu köpeği bana sahiplendiren kişi, ben aslında köpek mepek düşünmüyordum. Aksaray Hırtakal köyünde.
Evet abi.
Ondan sonra bizim şey Bünyamin Köksal var. Kalp hastasıdır. Genç bir çocuktur kardeşimiz. Sağ olsun onun sayesinde bunu sahiplendim. Ona da selam söylüyorum Bünyamin'e.
Evet. Kardeşimize de Allah şimdi şifa versin.
E, o da çok şükür şimdi iyi durumu. Deli, genç delikanlı oldu.
Maşallah.
Onun e, sayesinde aldım bunu. O bana hediye etti.
Maşallah. Çok çok sağ olsun abi.
Buradaki sağ olsunlar e, şeyleri, dayıları falan sağ olsun.
Güzel. Yüksek dişi, genç dişi arkadaşlar.
Evet.
Ee, bir yarışmada da yarışmada da bir derece aldı değil mi?
Yorumlar size ait. Efendim?
Daha yavruyken girdiğinde bir gençken.
İşte o e, gene kızan ilk kızanında kanamasıyla gittik.
Geçen sene. Ha, şeye, yarışmaya.
Ondan sonra evet Serbülent Hoca vardı. Şey vardı. Neydi adını çığırıp hani boz çoban köpekleri yapıyor ya şey kısa boylu şey abi. Onunla beraber.
Yarışmayı yapanlar. Ha, Akın Tülübaş.
Evet havalanda. Heh Tülübaş abi o da sağ olsun şey yaptı. Çok ilgilendiler. Bak şimdi Allah için şimdi konuşuyorlar ediyorlar. Bilmiyorum tabii. Ben o konulara girmem.
Evet, o konulara hiç girmeyelim abi.
Bak girmem ama Serbülent Hoca bak gerçekten teşekkür ediyorum.
İlgilendiyseler teşekkür ederiz.
Yani öyle şey falan hiç surat falan öyle yok bunun köpeği bunun köpeği yapmadılar şimdi Allah için.
Evet.
Ben doğrusunu dürüstünü kullanırım.
Evet.
Hala da senin gibi onu da arıyorum. Ben dürüstçe. Yani onu karışmam.
Evet, evet abi bil- evet bilgili insanlar.
Hepsini sağ olsun şey de öyle. Barış Çiçek de olsun yazarım ederim o da şey yapar. Sağ olsun o kızı bile şey yapar teşekkür eder. Onlara da hani onun için böyle bir durum.
Hepsine teşekkürlerini
ya herkese teşekkür ediyorum. Niye? Çünkü bunlar bizim köpeğimiz ya.
Evet, doğru. Milli ırklarımız.
E bizim milli ırkımız ya. Onun için ben de seviniyorum. Ben de besliyorum işte. O da sizin suçunuz. Sizin yüzünüzden <laughs> besliyoruz.
<laughs> Abi bu ins
İnsan seyrediyorsun bir yere kadar artık sıkılıyorsun. Ulan diyorsun bir tane yapayım diyorsun ya.
bir doğru.
Bunun için gittim Aksaray'a.
Damadı beğendin mi abi?
Vallahi süper. O, o zaten
Video videolardaki gibi mi?
sen ne diyorsun ya? Şöyle duruşu yetiyor zaten. Baksana ayaklara. He. Biz de diyoruz ki bizim köpeğimiz büyük. E, dişi oğla gene iyi yani de.
Yok güzel dişiye göre güzel abi.
Onu yok mutluyum.
Daha o zaten şimdi bir sene sonra bir buçuk sene sonra abi daha çok farklı olur.
Dişiye göre mutluyum. Annesi hep üç, üç yavru yapmış. Hep.
Az yavru yapması yine daha iyi biliyor musun abi?
Ha, öyle dediler. Babası da buna benziyordu.
Hem annenin annenin bakımı kolay oluyor.
Zaten böyle bunun tarzı babası. Bana resmini atmış gösterdiler. Babası böyle iri bir köpekti. Aynı.
Evet.
Ama tabii bunun kadar Bu fena bir şey. O biraz malaklıydı onun babası ya.
Güzel. Yok bu direkt he.
Daha yanakları şey.
Bak Malaklı orada Ulu Bey abi.
Ha, Ulu Bey işte ona hastayım ya.
He, orada görüyor musun? O tam Malaklı.
İşte onun gibi bir köpek var şeyde bizim bu abimiz de ben onlar beceremez ya ben doğrusu söyleyeyim. O, onlar da benim gibi besleyici. Senin gibi şey değil yani.
Ha. Yok Allah'ın izniyle eşleriz abi.
Ustası.
Sen burada olduktan sonra yeter ki dursun.
Ha yok yok.
Hani bana saldırması önemli değil. Onu ona biz yardımcı oluruz bunlara. O şekilde eşliyoruz. Ee, yeter ki şey yapsın. Hani durmasa bile e, o kızan zamanı şey yapsın yani.
Normalde
Bir ufak bir müsaade etsin.
kafeste yaparız değil mi? Kafeste mi olur?
Dışarıda yapacağız abi. Ha burada tabii.
Dışarıda daha iyi mi? Kafeste kendi kendine doğal yapmıyor.
Bu hani bırakırsa kendileri de yapar da bakarız abi.
Yapamaz.
Şimdi mesela bazen ben bunu bırakıyorum.
Ha şey evet.
Birkaç dişi de durdu bıraktı. Ee, rahat rahat hemen kendi eşliyor. Bu profesyonel artık.
İşte onu istiyorum profesyonel oğlum.
Şimdi bazısı bu büyük köpek ya abi. Direkt köpeğin mesela ne yapıyor? Arka arka ayak kısmının üstüne atlıyor böyle. Arkayı direkt kalçayı yere çökertiyor. O köpek arkadan çöküyor yapamıyor. Ondan sonra bu direkt köpeğin boynuna doğru orantılı bir güç veriyor.
Evet. Ha.
Ellerini ileri atıyor biliyor musun?
Oo.
Gücü orantılı veriyor. Dört ayağı dişinin yük biniyor.
Bunun bir klasını sana söyleyeyim. O bak o köpek acemiydi. Bu da acemi. Yani bu da yavru. Bu ona izin verdi. Kuyruğu da senin dediğin gibi attı sola.
Evet abi.
Ondan sonra köpeğe her şeyi yaptı. Her eee, hani artık dedi ki al dedi yani bu yap bitsin bu iş dedi. Ama o beceremedi. O beceremedi.
İşte o, o da işte heh, o da yine genç tecrübe.
O genç olduğu için ama. Ama bir kere daha denemişler. Bak bak.
Gel bakayım şöyle. Gel şöyle bir kapak fotoğrafı yakalayayım da videoyu sonlandırırız.
Güzel.
Gel.
Evet abi. Bak. Of bak.
Yok.
Çok seri değil mi?
Şimdi seri bu şimdi o kızanda ya abi.
Makina ya. Seri makina. Evet.
Kızanda olduğu kokusu için e, saldırmaz.
Saldırmaz.
Ama kızanda olmasa kapar.
Yoksa çöker. Kapar tabii aman Allah korusun.
Yok. O ayırırız abi onu müsaade etmeyiz de.
Hı. Çok seri ya ben ondan bir anda şey yapıyor beni.
Şöyle bir kapak fotoğrafı yakalayacağım.
Heh, bana da.
Bir ufak yaklaştırır mısın abi?
Gel.
Heh, tamam. Dur. Köpek abi sen biraz geri dur. O senin köpeği birazcık daha öne at.
Beni öpüşüyor bana illa.
Heh, tamam dur abi. Tosun gel bakayım bir. Birazcık daha bir yaklaşsın. Şöyle bir kapak fotoğrafı güzel bir çıksın abi.
Dur şöyle.
Gel. Evet. Gel bakayım şöyle. Tosun Paşa. Gel. Dur. Oğlum dur şöyle.
Dur şöyle. Heh, heh.
Şöyle bir tane daha. Evet.
Telefonda güzel ya. <laughs> Telefondan güzel çekiyor.
Yine ha, çekiyor abi ya 11. Abi senin demek istediğin bir şey var mı? Videoyu da çok şey yapma.
Valla sevgiler, valla bizi hiç kırmadın. Bu sahana bu çağırdın geldik.
Estağfurullah. Allah ayağına sağlık abi.
Valla böyle gönlü güzel insanları
Abi bu iş birazcık sözünü kestim zahmet istiyor. Eğer bir şeyler yapacaksak, bir şeyler olacaksa bu köpekleri üretmek için işte daha iyi yerlere gelmek, daha iyi yavrular almak için zahmet ta nerelere falan gidiliyor.
Evet tabii. Valla
Ben de gittim böyle daha il dışlarına falan eşlemeye falan.
evet.
Hani birazcık zahmetler istiyor ama ondan sonra meyvesini aldığın zaman da
Valla şu emeklilik çıkarsa emekli olabilirim valla bir çiftlik açacağım.
Hoşuna gidiyor. İnşallah.
Beraber gideriz belki yaparız.
İnşallah, inşallah, inşallah gideriz abi.
<laughs> Güzel olur.
Ne gerekiyorsa elimizden yardımcı oluruz.
Vallahi güzel olur. Ha, oldu. Vallahi buradan teşekkür ederim.
Seni tanış, seninle tanıştığıma çok memnun oldum abi gerçekten.
Vallahi biz de işte. Vallahi ben de çok memnun oldum. Güzel oldu. Her şey çok sağ ol vallahi senin de vallahi çok da güzel bak huzur.
Gönlün çok güzel.
Kafa güzel burada var ya. Oo.
Sessiz sakin abi.
Şuraya bir sağla- sallanan sandalyeyi koy.
Yapacağız, yapacağız. Şimdi abi işte ufak ufak.
Oo.
Şimdi o arka taraf da yine bize ait abi.
Çok güzel burası arkadaşlar gerçekten.
Orayı
Yemin ediyorum harika bir yerde. Sote. Tam köpek dizaynı. Başka da bir şey denmez yani.
arka tarafta salım alanı için kullanıyoruz abi.
Evet çok güzel ya ben gördüm abi.
Oraya köpekleri salıyoruz.
Yavrular da varmış ne güzel.
Yavrular da var. Onlar şimdi yağmur yağdı ya, <laughs> Çadırın içine aldık.
Bu fabrika fabrika. Yani öyle ar- ar- arka plan yapmayın burası fabrika <laughs> on numara yani. Ya illa Sivas'mış, Aksaray'mış önemli değil bu işlerde.
Değil abi bu köpekler her yere ayak uyduruyor.
Evet, her yerde yapar. Şeyde Trabzon'da yapıyor, orada yapar, her yerde.
Aynen öyle abi. Sen yeter ki sev bu köpeklere.
Böyle. Evet, sev.
Şimdi abi buranın bir arka sokağı deniz. E şurası da bak karşı tarafta Belgrad Ormanı.
Biliyorum şey geliyoruz zaten biz de. Oh.
Yani köpekler biz geri geldiğinde denize götürüyoruz kuma.
Biliyorum görüyorum. Bu hiç de, bu su imkanı yok su imkanı yok.
İşte ha, alışacak. Bazısı burada da abi. Bazısı seviyor, bazısı sevmiyor.
İmkanı yok. Bir kere denize soktum o da aptallığına geldi onun.
Tosun, Tosun mesela hortumu aç böyle tut. Ayağa kalkar ıslanır yani. Bekleniyor.
Böyle bir yandan tur atsam olur mu? Olur mu?
Ne abi?
Bir böyle tur at.
Yo yo olmaz abi. Atalım gel.
Ha, ben ben gel.
Gel ben de çekeyim video orada bitiririz. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Sen git abi git.
Seveceğim. Kim o lan?
Gel. Gel. Gel.
Hadi. Oo abi nasıl? Bana çok saygı gösteriyor. Bak gerçekten saygı gösteriyor.
Evet.
Çekmiyor bazen. Güçlü zaten ya çok da
Şimdi er... bak erkeğe yaptığına bak buna nasıl davrandığına bak. Görüyor musun abi?
Evet.
Şimdi onunla birbirlerini
Abi karakter. Abi. Abisine abisine yapılır mı? Ayıp. O, onu, onlarla konuşan adam be senle.
Evet.
Sen, sen bir gün burada kal. Oldu abim.
Şimdi kızanda bir de dişiye işte muamelesiyle
Kaç lira abi onu çok merak ediyorum. Sen gözle. Ben hiç, hiç ölçmedim bugüne kadar.
abi yani 85'e yakın abi.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben hiç bakmadım da. İyi yani değil mi?
85'e yüksek.
Yani boy dişi.
80 üstü abi. 80 üstü.
Birazcık daha kilo yapmadım ama.
Abi o ne zaman yapar? Bak şimdi şu Ulu Bey var ya Malaklı.
Evet. Evet.
Bak şu an yazın köpek bir de tüy de yaz bitti. Daha yeni kilo almaya başladı bunların hepsi.
Evet.
Hepsi aldı şu an ufak daha yeni başladılar. Şimdi o köpek 4,5 yaşında Ulu Bey.
Evet.
Geçen sene haliyle bu sene hali arasında dünya kadar fark var.
Çok tabii zayıftı değil mi?
Ya daha kemik yapısı daha küçüktü, kafa yapısı daha küçüktü. Ee, bayağı bir şey yaptı. Genişledi. Şimdi bunlar da mesela bir sene, bir buçuk sene sonra kalınlaşacak.
Değil mi? O zaman oluyor.
Hem kafası kalınlaşır. Boyatmaz daha ama kalınlaşır.
Yürüyüşüne hastayım. At gibi yürüyor. Şeyi fiziği çok güzel o şey olarak.
Evet. Güzel.
Yani ayakları yamuk değil.
Güzel abi maşallah.
Yani hiç olmadı.
Emeğine sağlık. Yok bak duruşu falan.
Çok
Bazen arkadaşlar pozisyondan po köpeklerin hepsi yani bizdekiler iyi olsun. Duruşta böyle bazı köpeklerde şey gibi bak çok güzel. Şu an 10 numara duruyor.
acemi diye. Evet çok güzel.
Basarları falan düzgün.
Yo yo çok güzel oldu.
Evet güzel abi.
Vallahi eline sağlık. Teşekkür ediyoruz buradan.
Rica ederim abi. Bir 17 dakikalık bir videomuz oldu.
Vallahi kusura bakma artık inşallah bir gün yine geleceğiz.
Devamı gelir abi. Gelir. Ben de geliyorum sahile falan getiriyorum bunlardan.
Kanaması olunca. Aa ben de o zaman yaparız.
Orada ha, orada haberleşiriz abi yine.
Getireyim Sarıyer'e.
Orada.
Bunun tek bir özelliği var.
Reşit
Hiç sevmiyor şey insanlar içinde. Hani şey yapmıyor fazla öyle.
Ha, alışmış abi.
Alışmış ya.
Yani çok kalabalığa değil. Yani sakinliğe alışmış.
Evet, sakin beni itiyor. Bir özelliği var beni itiyor.
Evet. Karakteri anladım.
Böyle diyor ki gidelim buradan diyor.
Bir sahibine çok bağlı olan köpekler biraz daha fazla yabancıları çok istemezler.
Çok sahip bana beni çok ama ben çok onu oturuyorum, seviyorum.
İstemez.
Şeyinde oturuyorum kafesinde. Dertleşiyoruz.
Evet. Bak aha şöyle.
Güzel yakaladın evet.
İyi oldu. İkisi de yattı. Şöyle dur o. Belki de kapak fotoğrafını böyle yaparız abi.
Evet sen onu <laughs> güzel olur.
Maşallah.
Maşallah. Bunların hepsi can ya. Bunlar var ya.
Hepsi.
Ya anlamak lazım bunu ya. Şu güzelliğe bak ya. Şunu gördüm şimdi bak şimdi rüyama girer. <laughs> Gerçekten şimdi o kadar daha da heveslendim ki inşallah. Ama tabii Allah izin verirse.
Allah'ın izniyle öyle. Bak şimdi yavrularını gör abi. Şimdi bunu ben kaç yani 5-6 dişiye çektim. Şu an burada iki dişiden var yavrusu. Ondan 3 dişiden var yavrusu.
Çok güzel ya. Surata baksana. Şu gelişi, edişi.
Ondan sonra bir tane de ormanda var. Bizim o diğer tarafta. Orada da yavrusu var. Bir de doğuracaklar var.
Yani damızı çok güzel. Daha önce yavrularını da biliyorum. Hem karakterli hem büyük ve cesur köpekler abi.
Bir de bu şey e, bir abimiz dedi ona öyle tanım dedi ki o bu şeymiş tanıştık gördü bunu tesadüf.
O da güzel. Evet abi.
Belgrad Ormanı'nda değil de şeyle gittik. Çilingir, Çilingöz'e gittiğimizde dedi ki abi ne olur bana versene bu köpeği dedi. Dedi ki tam dedi koyun köpeği bizim o dedi. Tam dedi benim istediğim atletik dedi dişi dedi.
Heh. Evet.
Kurta murta dedi. Tam dedi ben dedi bir de çok şeyini söyledim. Yani o konuda da çok merak ediyorum böyle koyunda moyunda bu yapar yani. Çünkü bunu neden anladım? Kedileri kedileri eve sok diyorum, kedi eve sokuyor. Ördekleri sokuyorum, ördekleri sokuyor.
Ha, maşallah maşallah maşallah.
Laf dinliyor. Yani Türkçeyi falan da biliyor bu bence.
Evet abi videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet. Oldu. Tamam sevgiler herkese buradan.
Cümleten arkadaşlar bizi Bozo Murat ve Makam 34 senin YouTube kanalın değil mi abi?
Takipte kalın. Bozo Murat gerçekten Makam 34. O da bizimki iddialı değil tabii. Biz sadece e, güzel e, evet güzel hare- hareketlerini işte köpeği sevdirme olsun arkadaşım.
Bizim de bir iddiamız yok abi. İşte böyle çekiyoruz. He.
Yani besleniyor değil mi kuzum? Değil mi kuzum? Benim? Değil mi benim?
Biz de çekiyoruz atıyoruz öyle abi.
Oh bu candır. Bu can bunlar var ya. Oo bu benim bir tanedir bu bir tane. Bu var ya canım benim canım. Bana bir şey yapmaz. O Bozo abin senin ya. O yapar mı sana?
Bize biraz şeyliği var. Adamcılığı var. Arkadaşlar.
Arkadan da onun adamcısı var ha ona göre akıllı ol vallahi avlıyor.
Heh. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Oh.
Cümleten Allah'a emanet olun.
Herkese sevgiler, herkese iyi günler.
Sevgiler, saygılar.
Evet abi.